Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber yeşil pet takası yapıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, ilk defa kuzenimle bir video çekiyorum. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Evet arkadaşlar, lütfen like atıp kanalımıza abone olun.
Evet, hadi o zaman hadi başlayalım. Yeşil yapıyoruz bak. Yeşilin üstü pet kolay koyma.
Tamam be kızım, abart sen de. Bu arada pe- petlerimizi birbirimize göstermiyoruz. Ha, halattırayım.
Evet. Şu anda biz yan yanayız ama görmeyeceğiz petlerimizi.
Gösterme sakın.
Tamam.
Dur, şuradan bir seçmem lazım.
İlk önce ben koyacağım. İlk önce ben.
Bak dur. Ben de seçiyorum.
Yani bir gıdım bile yeşil olsa oluyor bu arada. Aa. Ay bu çok güzel.
Ne seçsem kız burada?
Ben bunu koydum.
Ben bak.
Ben koydum.
Dur, ben de seçiyorum şu an burada. Dur. Hmm, ne seçsem ya? Dur bir dakika. Ben de balçık koydum.
<laughs> Tamam.
<laughs> Oldu valla.
Dur bekle.
Sen bana balçık tavşan verdin şu an. Değil mi kız?
Dur. Balçık, balçık tavşan. Evet, balçık tavşan verdim değil mi?
Evet kankam.
Bu birinci takasımızda on kere yapacağız takasımızı.
Evet arkadaşlar.
Dur. İkinci takasımızda da ilk sen koy.
Tamam. Bakma kız.
Bakmıyorum ya. Ay Allah.
<laughs>
Telefonum düştü. Dur hemen şuradan.
Dur bir dakika. Şuradan ben bir seçeyim.
Ay ben çok güzel bir şey koydum.
İ.
Koyacağım.
Şu neyi koysam kız ya?
Çok değerli bir şey bak bu. O kadar değerli ki yumurtalarda satılmıyor bile.
Nerede? Tamam.
Evet, bu yumurtalarda satılmıyor. O yüzden kabul ediyoruz.
Evet doğru.
<laughs>
Neyse. Ah, en azından timsahım oldu. Çok severim timsahları. Dinozorum gitti ama olsun.
ee, ben sana timsah verdim değil mi?
Evet. Olsun ya. Zaten timsahları ben de çok seviyorum.
<laughs> Evet. Zaten yani timsaha benzemişsin, ayıp olmasın ama timsaha benzemişsin yani. Timsah mı? Neyse. Tamam dedim.
Evet, ben de seçiyorum şu anda.
Bak bak.
Tek bakmıyoruz be kardeşim.
Bakan öldürürüm ha.
Aha, buldum bu Allah ne koyacağım.
Ne ara buldun?
Bu biraz mavi gibi bir şeye benziyor ya.
Mavi ise kabul etmem. Mavi ise kabul etmem. <gasps> İki tane koyun köpeğim var. Bir tane de olursa binek yapacağım.
Ay. Ya üf. Hmm. Bu maviyi çakmış bir şey ya.
Yeşil bulamıyorum arkadaşlar.
Ben buldum. Koydum bile.
Ha, çamurcu. Neresi yeşil bunun bana söyle Allah.
Ya küçük noktaları var ya kızım.
Tamam. Kabul ediyor.
Hani minicik bir yeşil olduğunu kabul ediyorduk.
Tamam mı? Ben gözüme yeşil çarpmıyor.
Allah Allah ya. Allah Allah.
Dur ben sen sen bana ne verdin? Konfeti. Konfeti tavşan.
Dur dakika. Tamam. Ee, aa, ben saymadım. Üçüncü takasımızdayız hadi.
Ha, zaten unuttum. Ben de unuttum lan. Şimdi sıra bende.
Tamam.
Hemen şöyle.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar benim böyle bir huyum var. Boş verin siz. Hmm, um.
Buldum. Bence çok güzel ve değerli. Vali vali vali. Bul artık sen bul.
Ya kardeşim buluyoruz ya. Allah Allah. Aha buldum.
Efsanevi ne?
Adını efsanevi koyduk mu? Ne olmuş?
İki ayaklı dinozor aldım senden. Kabul edeyim.
Ben de senden aksolot aldım. Hem de zombi. Ve çok değerli bir aksolot arkadaş.
İki ayaklı ne aldım? Sivri başa senden sivri.
Arkadaşlar zombi aksolot çok değerli. Nadiren çıkıyor şey. Süper yumurtadan değil mi kanka?
Evet. Çok değerli.
Sadece sadece süper yumurtada bulabilirsiniz. Başka hiçbir yerde bulamazsınız.
Bu arada kombinlerimiz nasıl olmuş? Yorumlara yazın he. Döverim ben sizi. <laughs> Hadi devam edelim.
Arkadaşlar kankam şaka yaptı. Siz ona aldırmayın. Biraz şakacıdır da.
E, neyse biz geçelim.
Evet geçelim. Ha bu arada bu dördüncü takasımızdı.
Evet. Kabul etsene kızım.
E, kardeşim.
Döverim. Ve günün sonunda kendimize yeşil pet hediye edeceğiz.
Evet. Siz de göreceksiniz arkadaşlar.
Evet.
Tapu tapu.
Tapu mu?
<laughs> Bu biraz yeşil açansam ya ama ben bunu vermek istemiyorum.
Dur, benim Neon Doğan'ım var mı?
Koydum ben arkadaşlar.
Neon Doğan'ım arkadaşımda kaldı deme sakın bana. Ha, tamam. Neyse kabul edelim. <laughs>
<laughs> Bende de o var ama olsun.
Arkadaşıma bir keresin. Aa düştü. Ben senden siyah.
Aa, arka, arka, Aa kanka yeni fark ediyorum. Aynı seviyedeyiz.
Evet, ne sandın arkadaşım? Ben şey, on sekiz oldum.
Evet. Neyse levellerimizi yükselteceğiz arkadaşlar.
Sen ben sen, ben sana ne verdim? Ben ben ne aldım sana?
Şey verdin şey. Aa, sen Bilek Neon Doğan verdin bana.
He, neondan. Durun. Şöyle ay basamadım. Ee, ah, tamam. <clears throat>
Ha bu arada bu beşinci takasımızdı.
Evet, son beş takas kaldı.
Şimdi altıya geçiyoruz. altıya geçiyoruz. dört takas kaldı yani.
Evet, yani dört kalıyor pardon öyle.
<laughs> Allah'ım ya.
O benim doksan dokuz tane petim var. Oha.
Bu ne bu?
Bir de sen bana pet hediye edeceksin ya.
Evet. Şunu koydum ben.
iki yüz petim olacak.
Evet kanka.
Bak değerini bil, veriyorum. Değerini bil. <laughs> Var yeşil.
Oldu valla.
Var. Dur. Sen ben sana kara ejderha verdim.
Ay çok tatlı ya. Çok seviyorum ben bu ejderha, ejderhaları ya. Kara ejderhayı çok istiyordum ama alamamıştım. Teşekkürler kanka.
Tamam. <laughs> bu, bu Sadık ismi neydi ya? Aldığım Sadık ismi neydi?
Şeydi şey.
Te, e...
Hmm, kırmızı başlıklı tilki.
Ha, kırmızı başlıklı tilki.
Çok tatlı ya. Geçen sezondan kalma. Hatta bende bineği vardı. Bir tane ekstradan kalmaydı bu.
Bende de vardı bu. Hadi bu yedinci takasımız, çok az kaldı.
Evet.
Son üç.
Son üç takas kaldı arkadaşlar.
Aslında son dört takas. Çünkü bir de kendimize hep yeşil pet hediye edeceğiz ya.
E doğru ya. Ne versem al acaba?
Neyse arkadaşlar devam edelim. Ben hemen şuradan geçeyim. Geçemedim. Tamam. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar şu anda ne yapıyorum?
Ee, evet.
Hmm.
Pet arıyor. Ben buldum.
<laughs> Dur ya ben bulamadım.
Ben buldum bile peti.
Dur dur dur.
Hadi.
Şunu buldum. <laughs> Oldu.
Kab-
Yok bu olmaz arkadaşlar, pardon.
Kabul etmiyorum ya.
Yanlış yanlış. Yanlış yok. Yanlış var.
Yanlış. Ne?
Yanlış.
Nasıl?
Yanlış koydum <laughs> diyorum ya.
Tamam tamam ya.
Kirpi.
Kabul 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 kabul. Kirpi.
Sanırım arkadaşım kirpileri çok seviyor ya. Ben senden ki sen ben ben senden orgatik miydi neydi? Onun adı.
Ben sana ne verdim kız?
Ben sen bana orgatik gibi bir şey verdin, ben de sana kirpi verdim.
Orgatik de be.
Ben onu diyemiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ha, orgetik. Orgetik. Anladım.
Evet arkadaşlar ben onu pek diyemiyorum da siz kusura bakmayın.
Onu ben de diyemiyorum. Neyse.
Neyse ne.
Son üç takasımız.
Tapu tapu tapu. Hmm, ne koysam mı?
Hadi. Petim bitti kızım.
Koydum ben.
Ne oluyor lan?
<laughs> Boş verin siz arkadaşlar.
Mesaj geldi bana.
Keyfinize bakın.
<laughs> Keşke dinozor almasaydım. <gasps> Değerini bil bak.
<laughs> Biliyoruz.
Bu mavi. Bu mavi kabul etmem.
Yok be şurada küçük şeyler var. Yeşillik var ya. Körsün galiba.
O su yeşili olmaz.
Ay senin ben su yeşillik. Ne bulayım başka ben? Başka yeşil kalmadı.
Joker. Sadık dost aldım senden.
Hmm, ha. Dur bakıyorum, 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 bakıyorum.
Yeşil pet isterim.
Yeşil pet. <laughs> Şunu vermekten başka çarem.
Tamam. Arkadaşlar bir de ben vazgeçtim. Yani ben vazgeçebilirim. Tek boynuzlu.
Başka yeşil bulamadım da.
Arkadaşlar ben günün sonunda yani birbirimize pet vereceğiz ya, böyle yeşil renk olmasın. İstediğimiz renk. Rastgele bir renk.
Evet, hediye olarak verelim.
Güzel bir. Evet.
Ve bu aldığımız takas petleri sonsuza kadar bizde kalıyor arkadaşlar.
Evet.
Ha bu...
Yılbaşı ayı, bu yılbaşı diyorum. Cadılar Bayramı hediyesi verelim kendimize.
İ Aa, iki takas kaldı.
Evet. İki takas kaldı.
Ne bulacağım lan ben yeşil şimdi?
Çok ayağına bakarsan benim koyduğum şeyden anlarsın. Vallahi ben hemen koydum.
Bu ne kız?
Ayağında var. Sen buna bu ne gı mı diyorsun? Bu çok güzel bir kere.
Tabii ki de hayır demiyorum.
Deme sakın ha. Çok güzel bak.
Biliyorum.
Pet çok güzel.
Hmm.
Bulamadım.
Dur. Hmm.
Hadi koy artık.
Koydum. Bu kalemin koydum. Bak arkasında yeşillik var.
<gasps> Bu kalemin. Evet zaten bu renkleşiyor.
Yani bir şey olmaz arkadaşlar. Çok tatlı ya.
Bu kalemun. Kalemun değil mi?
Son bir takasımız kaldı. Ondan sonra birbirimize hediye vereceğiz. Siz de bunları şahitsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın.
Evet.
<laughs>
Kız gel buraya.
Like atmayı da unutmayın.
Evet. Unutmayın ha.
Son tak son takasımız bu.
Döverim sizi.
Şu sonra hediye vereceğiz birbirimize.
Evet ve videomuzu da bitireceğiz. Ben sana çok açık bir şey veriyorum. Vallahi çok teşekkür ederim. Bir tane bir tane daha siyah tek boynuzu bulursam iki kere iki kere binek yapabileceğim yani. Çok teşekkürler.
Hmm.
Gerçekten benim ısırık kardeş var bende ama bu yeşil değil.
Ve sana bak ne veriyorum.
Ben daha bulamadım ya. Yeşil petim kalmadı. Sömürdün hepsini.
Ve sen de sömürdün.
Ah, hayalet at. Arkadaşım yeter bak. Siyah tek boynuzlu doldum.
Kızım ben... Tamam. Bir de daha vermeyeceğim zaten bu sonda.
Hayalet at.
Sana güzel bir hediye vereceğim. Verebilir.
Ver.
Bu arada arkadaşlar istediğimiz şekilde verebiliyoruz artık.
Hı hı.
Şimdi hediye. Şimdi ben gir evet.
Ben sana ne verdim?
Dur dur. Önce ben vereyim.
Ben, ben sana ne verdim? Ha, hayalet at. Aldın. Ben senden siyah tek boynuzlu aldım değil mi?
Sana ne versem ben şimdi?
Hmm. Aa, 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 aa. Güzel bir şey ver ha. Ben gerçekten sana güzel bir şey vereceğim. Bakalım arkadaşlar. Aa!
Evet sen de bana güzel bir şey ver lütfen.
Vereceğim, vereceğim.
Eğer vermezsen küserim sana. Haberin olsun.
Mektubumu keserim.
<laughs> Espriye bak.
Sana.
Çok komik. Yeni espri buldum kadın sanırım.
Sana. Bulamıyorum arkadaşım. Arkadaş bulamıyorum. Çok zor. Benim, benim için tüm petlerim çok değerli ama vermem gerek. Bakalım. Devam edelim.
Bir kestik arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bulamadım.
Birazcık <laughs> biraz zor seçiyor da. O yüzden kestik.
Diğerini bil.
Yani değerini bileceğiz. Eğer kötü verirsen küserim valla.
Ben sana attım, gelmedi mi?
Gelmedi daha.
Aa, dur tekrar atayım, gelmedi herhalde. Aa, iki yüz petim oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın şurada iki yüz petim görünüyor.
Ben de görmüyorsunuz çünkü Mia çek, kuzenim çekiyor, ben çekmiyorum. E hadi be kardeşim gelsin artık.
Ben pet bulamıyorum. Hani az önce kaç tane Şahin'im var benim. Gotik kedileri binek yapmaya gideceğim videonun sonunda. Sen
Ben de hayalet at. <gasps> Tamam, kabul ediyorum. Teşekkür ederim.
ya Rabbim hadi gel. Ben gotik kedimi binek yapacağım. Hadi gel.
Ben de hayalet atımı binek yapacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Değil mi Miray?
Geliyoruz evet. Geliyor. Ay, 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 suya düştüm, suya düştüm.
Kız ne oldu? Allah! Ben sen yoksa ben yokumdur. <laughs> Allah beni bekle.
Burada bir canavar var. Bunu videonun sonunda öldürelim beraber.
Ya. Evet öldürelim.
Kimse öldürmüyor.
Arkadaşlar bakın son zırhımızın parçasını görmüş oldunuz siz de.
Ve arkadaşlar zırhı bulamayanlara bir de zırhın yerlerini gösterelim.
Hmm, gösteririz.
Çünkü yani son gün yani sizin bulmanızı isteriz.
Aa, kanka ben girdim ya. Sen de gel.
Ben zaten girdim.
E sen neredesin? Ah gel aşkım.
Uç, uçarak geliyorum, tamam mı? Uçarak.
Hayalet atı binek yapabilir miyim?
Hangi hayalet at kız?
Üç tane hayalet atım var da.
Ben sana büyük mü vermiştim?
Evet. Yapabilir miyim?
Niye bana soruyorsun kızım, yap ya.
Tamam, nerede?
Minek yaparsan yap.
Evet dedim. Ve yapıyorum arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz tabi.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bu arada bana hayalet at verdiğin için teşekkür ederim.
Ben de gotik kedimi.
Evet arkadaşlar. Ben de sana çok güzel ve değerli bir tane pet verdim. Parayla alınan bir pet.
Evet yani Adem'in annesinin peti.
Aa evet doğru. Ha bu arada iki elmas kazandım üç sadık dostlu birleştirdiğim için.
Şimdi bana da öyle bir elmas verecek. Ve yedi elmasım olacak.
Dur.
Hadi gidelim.
Evet hayalet at.
Arkadaşlar ben gotik kediyi her zaman ben gotik
Biniyorum şimdi arkadaşlar. Aa çok tatlı.
ben ben gotik kediyi her zaman binek yapmak istiyordum ve artık yaptım.
Güzel. Benim iki tane gotik kedim var. Bir tane daha olsaydı binek yapardım onu ben.
Ay bu nereden geldi, tövbe estağfurullah. Dur. Şimdi sen de gel, ben de bineyim ve size arkadaşlar onun yerini göstereyim. Ay ne kadar tatlı. Petlerimizle beraber gösterelim yerlerini, gel.
Evet evet kankacığım. Gel.
Gel petine bin gösterelim.
Kanka bir dur, beni de bekle.
Tamam bekliyorum hadi.
Gel gel hadi gidelim.
Gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar kuzenimle daha fazla böyle videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü tarih belirlemem lazım. Kuzenim her zaman bize gelmiyor.
Ve,
Bizim yani bizimle yaşamıyor kuzenim.
ve arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Benim de kanalım var. Bugün ilk videomu çekeceğim.
Evet o da bir YouTuber olacak. Onun da diğer videolarda kanalının ismini vereceğim. Unutmayın abone olun da. Ben bana da abone olun. Hadi.
Güzel videolar çekeceğim eminim, inşallah çekeceğiz. Hayır ilk önce hadi gidelim.
Evet.
Kanka gel önce sen, ben önce göstereceğim sen de.
Hayır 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 gel.
Aa.
Kız sen neredesin? Gel kızım.
Kanka bir tane yer biliyorum ya.
Oraya da size gösterirsin ilk önce ben. Gel.
Tamam kız.
Kız neredesin?
Değil mi? Hemen gidin, ben şuradan gideyim. Arkadaşlar buradan gidince şu robotun altında. Ay gidemedim.
Ay, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Robotun altında bakın ben aldığım için görünmüyor. Şu suda, şu suyun şurada görürsünüz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi sen göster hadi.
Kanka gel beni takip et.
Dur ekranımı çevireyim. Tek elle oynuyorum.
Gel kız gel. Evet arkadaşlar. Bilenler bilir. Hadi bu konu. Bilmeyenler için size söyleyeceğim.
Çünkü son gün ve bunu bu zırh, bu parçayı almazsanız zırhın özelliğini kullanamazsınız.
Zırhın özelliği de uçma arkadaşlar. Şimdiden bunu söyleyelim.
Evet. Çok güzel uçuyor yani.
Genellikle çoğunlukla burada oluyor.
Evet.
Evet. Gelin bakalım.
P K X yazısının arkasında vardı. Ben de hatırladım.
Evet arkadaşlar, P K X yazısının arkası. Genellikle kutular falan, sürpriz kutuları, mesela geçen sezondan kutu bulma şeyleri hep burada olur. Gel kanka göstereyim.
Evet. Arkadaşlar bizim gösterdiğimiz yerlerden çıkmazsa oyuna bir yere girin, girin, tekrar çıkın, onları alın, çıkar mutlaka. Bu
Evet arkadaşlar, ben hep öyle yapıyorum zaten.
burada olur arkadaşlar.
Evet güzelim, sıra sende.
Evet. Ve ben bir yer daha göstereceğim. Daha bir yer biliyor muyum? Biliyorum.
Ben bir yer daha biliyorum.
Ama dur. Tamam ben de bir tane yer biliyorum. Belki sen de benim aynı bildiğim yeri biliyorsundur.